Yemek var burada, ziyafet var. Ziyafet. Ben de senin işi.
Hadi gel yanıma, anlat her şey. Derdini söylemeden kim derman bulur?
Helal olsun. Yemeğin yolculuğunda bu kez Adana'dayım. Burası dünyanın en güzel lezzetlerinin buluştuğu bir yemek rotası. Benim Adana'daki lezzet duraklarımdan biri burası. Niye diye sorarsanız işte lezzeti ustalarından öğrenmek lazım. Hepsinin bir sırrı var. Bizim gibi o mesleği gereği alacakaranlıkta sokak lezzetlerini zaman zaman doğru yerlerde ararken en muhteşemleriyle karşılaşanlar için önemli olan bu mesleğin sırları. Evet, Hakim Usta geliyor ama neyle geliyor biliyor musunuz? Zırhıyla geliyor. Zırh dediğimiz isterseniz bıçak deyin, isterseniz satır deyin. Bir de şişiyle geliyor. Çünkü bunlar Adana kebabının olmazsa olmazları. Eti, içindeki kuyruk yağı, pişirildiği ocağın kömürü, o demirci ustasının adeta onlara miras gibi bıraktığı şişleri ve onun sonucu ortaya çıkan muhteşem kebap, Adana kebap. Yani her yerde yiyemezsiniz. Evet, Hakim Usta hoş geldin diyorum sana.
Hoş bulduk ustam.
Yollamışsın bize güzel kebabı.
Öncelikle şeref verdiniz. Hoş geldin.
O şeref bana ait. Vallahi yıllardan beri gelirim. Duvarlarında benim de resmim var.
Olmaz mı?
Bugün aramızda olmayan ustaların da sanat camiasında herkesin buradan bu duraktan geçen herkese selam olsun diyorum.
Evet.
Zırhımız var. Satır deriz, zırh deriz. Bu olmazsa Adana kebabı olmaz.
Evet.
Bir de bu kesilirken özel bir kesim biçimi gerekiyor.
Tabii ki yani şimdi e, işkembecilerde görürüz çift taraflı e, saplı olan bıçaklar gibi değil. Bunu vururken şu sabit duracak. Şu kolunuzla biraz hızlı vurup eti keseceksiniz.
Niye?
E, Çünkü içindeki o dediğin gibi ince damarlar, sulu damarlar.
Hani etin içindeki o suyu, gerçek ete lezzet veren suyu akmasın, kaçmasın diye.
Aynen. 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 Evet efendim.
Artı bir de e, burada birazdan tadacağım ben müsaadenizle. Şöyle alıyorum. Burada ben bunu parçalarken bir şey görüyorum. Kuyruk yağı.
Evet, mutlaka olması lazım.
Ve hepsi küp küp.
Evet.
Adana kebabın Coşkun abi sırrı şu: kullandığınız etin çok kaliteli olması. Burası yüz senelik bir tezgah. Bizim burada kötü bir şey kullanma şansımız yok. Özellikle aldığımız koyundan işlediğimiz ete, içine koyduğumuz yağa, tuza ve bibere daha dikkat etmemiz lazım. Hatta pişirirken bile kullandığımız kömüre. Hatta sap, saplarken bu şişler elli senelik şişler.
Şişe. Şimdi niye turunç kullanıyoruz?
Turunç biliyorsunuz e, Coşkun abi Adana Narenciye bölgesi, Akdeniz bölgesi, Narenciye bölgesi, limon, portakal ve mandalinanın aşılanmasından doğan e, turunç doğmuştur.
Ama
Ben ustamdan öğrendiğim kadarıyla kebabın yanında mesela bunu normalde salataya sıkarlar, şalgama sıkarlar, e, sıkılabilir.
evet,
Bunda bir engel yok. Ancak benim ustam derdi ki bunu kebaba sıkacaksın. Daha çok lezzet verir diye.
Mesut Usta'nın dediğini yapıyorum.
Evet, evet Mesut Usta öyle yapardı.
Adana'da kebaba sıkıyorum ve öyle yiyorum. Çünkü Adana'da dediğiniz zaman bu işi ustasından öğreniyorsunuz.
Evet.
Alacakaranlık kuşağı dediğim zaman biraz böyle size vampirleri, zombileri hatırlatıyor ama bizim gibi insanlar gerçekten lezzet tutkunları. Evet, her şeyi yedik. Yani filmlerime bakın benim, videolarıma bakın. Her şeyi yiyen adam gibiyim ama eğer imkanım varsa, şaka değil, bin kilometreye aşkın mesafeyi yapıp Adana kebabı istikakımı burada. Burada Hakim Usta'nın yanında Mesut Usta'nın bize devrettiği bu mirastan besleniyorum. Muhteşem.
Afiyet olsun.
Nasıl içti bu şalgam?
Bazen Anadolu'dan veya Ege'den gelen insanlar şöyle tadar şalgamı. Hayır, anlayamadım diyor. Ha, şalgam böyle içilmez. Şalgamlar, usta bu işi bilenler böyle içer.
Bir de bunun tanelisi olur.
Boğazdan mideye geçişini anlayacaksın. O zaman hissedersin şalgamı.
İşte valla ben şalgamı hissettim. Hatta şalgamım hazırmış. Ben bunları yedim. Kebabımı yedim. Şu anda akşam oldu. Geceleyin Antep'e devam edeceğim de gece yarısına doğru sen bana nereyi tavsiye edersin?
Vallahi abi genelde biz Adanalılar Şırdancı'ya gideriz.
Hmm.
Şırdancı'ya gideriz. Şırdan yeriz sabaha karşı. on ikide başlar, sabah beşe altıya kadar şırdan yenir.
Alacakaranlık kuşağından bahsediyorum.
Aynen.
Ben şu anda İstanbul'dan geldim. Adana'da merhaba dedim dostlarıma. Dostlarımı buldum. Onların güzel bereketli sofralarında sizlere küçük bir takım detayları verdim. Sırlarını verdim bu mesleğin. Gece yarısı yola çıkmadan önce de Şırdan'a gidiyorum. Lezzetli çilek.
Evet, Alacakaranlık Sokak Lezzetlerinin ikinci bölümü için Adana'dayım, Şırdancı'dayım. Şırdan benim hiç yabancısı olmadığım bir yemek. Biz eskiden Siirt'teyken yani o hayvanların, kesilmiş hayvanların işkembesini, şırdanını, börkeneğini değerlendirirdi büyüklerimiz. Mumbar yapılırdı. Mumbar dediğim bağırsak dolması yapılırdı çünkü bizi zımbolok derler ona veya cokat derler. Arapçası, Kürtçesi farklı. Bir de Adana'nın kendine özgü şırdanı var. Önce ben Şırdancı Bedo'ya geliyorum. Buranın en meşhur şırdancılarından biri. Çünkü muhteşem şırdan diyarı burası. Herkesin yiyeceği bir yemek mi? Valla ailemde benden başka yiyen yok çünkü nedense bazılarına cazip gelmiyor. Şırdan bizim bildiğimiz hayvanların, küçükbaş hayvanların işkembesi, işkembenin bir bölümü daha doğrusu. İçi pirinçle dolduruluyor ama özel bir pirinç tabii ki. Tane tane olması gerekir. Bunun hüneri aslında hem doldurulması hem içi hem de pişirilme süresi. Gelişi güzel her yerde şırdan yiyemezsiniz. Kolay gelsin, hayırlı işler diliyorum.
Hoş geldin.
Şimdi bana içinde ne, ne olduğunu söyler misin?
Bu koyunun midesi.
Evet.
İçinde bizim avcarlarımız, baharatlarımızla avcarladığımız pirinç var.
O pirincin içinde et parçaları var mı aynı zamanda?
Hayır yok. Sadece iç yağ dediğimiz kısım var. O ve pirinç baharat.
Baharat.
Başka hiçbir şey yok.
Ama böyle pirinç tane tane değil mi?
Şuradan tabii o tane tane olması gerekiyor. Lapa olursa bu sefer lezzetini bırakmış oluyor.
Vallahi işte o lezzet tutkunları için ben senden bir tane alıyorum.
Şöyle yağlı.
Çok teşekkürler. Baharat dediğimiz zaman kim, kimyonumuz var.
Kimyon.
Bunu yedikten sonra mı içine koyarız, üzerine mi ekeriz?
Hayır, üzerine bununla avcarlıyoruz.
Evet. Biber.
Evet.
Bir de burada turşu var.
Turşu yanında ama öncesinde suyla avcarını şırdanı yedirmemiz gerekiyor.
Anladım.
Sonra
Yani bağır, üzerine koyduğum hem kimyonu,
hem kimyonu hem pul biberi ona tat katıyor.
evet.
İçine fazla katmıyoruz çünkü
Hmm. Muhteşem. Gerek küçükbaş hayvanların gerek büyükbaş hayvanların mide bölümü her yerde ayrı şekilde pişirilir. Bizim Siirt'te mesela mumbar var. Coka dediğimiz bağırsak dolması var.
Ama ben hem Orta Asya'da gördüm, hem İskoçya'da gördüm. Yani o işkembe bölümünün içine pirinç veya bulgur benzeri e, diğer katkılarla çok güzel yemekler yapılıyor. İskoçya'da özellikle haggis derler. Özel bir seremoniyle o kocaman işkembe, doldurulmuş işkembe bir törenle kesilir, yenir. Ama şırdan deyince lezzeti diğerlerinden çok daha farklı. Mutlaka o alacakaranlık lezzet tutkunları için tavsiye edeceğim bir yemek. Ustam biz çocukken ne yapardık biliyor musun?
Evet.
Evde bu yapılırdı, boynumuza salardık, dolaşırdık.
Evet. Dışarıda gezerdik.
Aynen. <laughs> Vallahi müthiş müthiş ya.
Evet.
Siz burada mumbar diyorsunuz. Biz buna cokat deriz.
Evet, mumbar diyoruz biz burada.
İçi pirinç ama etli pirinç olur ve tane tane pirinç.
Tane tane olacak ama bizdekiler etsiz. Evet.
Hmm.
Lezzet diyoruz değil mi?
Müthiş. Şimdi gerçek buranın tatlısıyla, yuvarlak tatlıyla final yapıyorum. Artık afiyet olsun diyorum. Çok teşekkürler, sağ olun, var olun. Şimdi anlatamam size. Yediğim, gençliğimde, çocukluğumda yediğim tatlıyla aynı mı diyeceğiz? Değil. Çünkü burada turunç suyuyla tatlandırıyorlar şerbetini. Olağanüstü. Alacakaranlık kuşağının lezzet duraklarını geride bırakıyorum. Olağanüstü lezzet buluşmasıydı benim için. Bir başka Alacakaranlık lezzet durağında buluşmak üzere. Sağlıcakla kalınız.